Anneciğim az önce bir haber duydum ben, biliyor musun?
Ne?
Buranın belgeselini çekmişler ve gelen bütün gazeteciler, işte röportaj yapanlar kayboluyormuş. <laughs> Ne kadar komik değil mi?
Bu sefer ne anlatıyorlar?
<laughs> Yok efendim işte üç harfliler yok etmiş köyü falan filan.
Olaya bak ya.
<laughs> Aynen. Ne yapsak biz de mi köyün içinde dolaşsak acaba?
Değil mi?
Bir yer varmış burada. Uzakta bir mahallemiz bizim aşağıda.
Ee,
Oraya gidelim mi ki gece? Eğlence olur bizim için.
videoda çekeriz.
<laughs> Çok. <laughs> Damla, benim canım çok sıkıldı. Şu köyün içine gidip gezelim mi? Hani sabah konuşmuştuk ya.
Gece gece.
Olsun ya. Ne yapacağız? Evde mi oturacağız boş ver?
Anne saat on buçuk oldu. Ben kötü şeyler duydum orayla ilgili.
<laughs> Beni güldürme Damla. Ben hiç inanmıyorum öyle bir şeyler olduğuna.
Biraz tırstım ama neyse hadi gidelim.
Gidiyor muyuz?
Gidip görelim bakalım.
Hadi görelim paranormal olaylar neymiş. Kaybolduk ya. Aa bir dakika Damla. Şurada birisi var.
Bakar mısınız?
Ee, beyefendi bakar mısınız? Biz ee, yasaklı köy arıyorduk. Ne tarafta acaba? Burada değilsiz sanırım. Gidelim yürü.
Hangi yolu göster? Anne dur, hangi yolu?
Hangi yol gösterdi?
İki tane yol var baksana.
Şöyle yaptı ama. Ne taraf?
Beyefendi hangisi? Aa, anne?
Nereye gitti o?
Anne?
Nereye gitti?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Nereye gitti?
Bismillahirrahmanirrahim. Anne az önce adam burada değil miydi?
Kayboldu anneciğim. Hadi gidelim yürü. Boş ver.
Hangisi, sağ mı sol mu?
Anneciğim şurada duruyordu. Şuraya gösterdi ama nereye kayboldu? Neyse. Damla fenerini yaktın mı?
Yaktım.
Çok karanlık oldu.
Evet farkındayım.
Hızlıca geçelim buradan.
Ha, şu an az bir şey kaldı.
Geldik mi? Dur önüme bak.
Baktım haritalara.
İyi ışık varmış burada.
Buralarda gösteriyor. Artık biz bulacağız orası.
Burası kimin evi acaba? Baksana.
Çok klasik bir normal bir köylere benziyor. Çok bir şey.
Evet, hep kapılarda kilit var. Gördün mü? Hiç kimse oturmuyor burada. Baksana eve. Bak. Kapılarda kilit var. Fark etti mi?
Kocaman bazı yerler var ama.
Neresi?
Bak. Sanırım.
Evet, bazı yerler var.
Ha, burayı keser.
İnsanlar, baksana burası da terk edilmiş gibi. Hiçbir tane yaşama belirtisi yok. Dur ben de geliyorum. Ah, düşmem inşallah. Damla bence fazla gitme. Damla şurada bir yer var. Oraya bakalım mı?
Burası kimin evi acaba?
Şu an testereyi mi düşüneceğiz?
Motor var burada. Hadi gidelim.
Tamam.
Ne oluyor? Kapı açıldı.
Anne.
Ay bir dakika. O kedi. Gidelim yürü.
<laughs> Bak bak burada bir yer var.
Aa, koş koş koş.
Bakalım mı?
Ne oldu?
Anne.
Kapıya bir şey oluyor şu anda. Arkadaşlar biz bir eve girdik buraya.
Ya altıma sıçacağım.
Dur şuraya soralım, şuraya soralım. Dur kapıyı çalalım.
Anne açmalarını.
Ha, bir şey oluyor.
Kork.
Kimse var mı? Aa, Damla.
Anne.
Damla bu ne?
Nasıl lazım? Anne.
Şu karşımızdaki ev var ya.
Evet.
Şu ev.
Hangisi?
Oranın da bir hikayesi var biliyor musun? Şurası.
Anlat.
Terk edilmiş orası da.
Oranın kızı, oranın kızı bir oğlanı seviyor. Orada buradaki kızla oğlanın evlenmesine izin vermiyorlar. Ama bir şekilde izin veriyorlar ve kavuşuyorlar. Düğünleri yapıldığı zaman köyün girişinde, tam köyün girişinde kızı ata bindiriyorlar. Kız da ata bindiğinde, yarı yola geldiğinde bir anda gelinin kafası kopuyor. Sonra bu köyde her düğün olduğunda gelin arabası köye girdiği anda hep hep insanların gözünün önüne üç tane atın üzerinde gelin kafası kopmuş bir şekilde koşa koşa gidiyor.
Korktum birden.
Garip garip sesler duyuyorlar.
Köpek var arkadaşlar. Şurada.
Anne ısırırsa?
Bir saniye. Şurada köpek var. Isırır mı?
Bu köpek değil bence.
Evet. Şurada bir şey var.
Anne bu ne?
Burada bir şey var. <coughs> Çok kötü kokuyor.
Anne bu ne?
Bilmiyorum anneciğim. Yani çok değişik bir şey.
Anne koyun. Tamam yaklaşma yaklaşma.
Koyun mu? Çürümüş burada. Gidelim.
Yürü gidelim.
Gidelim yürü.
Bu neydi?
Ne oldu?
Bilmiyorum, bir şey gördüm sanki.
Ben size dedim ama bak ben bu köyde geldiğimde dedim ben size önünüze her şey çıkabilir. Çünkü burası iyi bir köy değil.
Bir şeyler var evet.
Ah. Yürüdükçe bir yerlerde bir şey ölü. Anne yılan lan bu.
Ne yılanı?
Şaka yapmıyorum. Yılan. Bu ne ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Köyün geçmişini istiyorsanız bu yeri görmek zorundasınız.
Şimdi tünel gibi bir yer bulduk. Oradan geçeceğiz.
Çobanlar geçiyordu genelde buradan. Şimdi onlar da geçmiyor artık korkularından. Önünüze her şey çıkabilir. Karşınıza her şey çıkabilir.
Bunlar.
Ben
Anneciğim nereye geldik ya? Eyvah.
cevap ver, cevap ver.
Sen de duydun mu? Efendim? Ee, biz bu köyü dolaşmaya gelmiştik ama.
Ne demek ya bu?
Ne demek istiyor?
Ne?
Ya biz sadece bir e, video çekip dönecektik ama. Siz kimsiniz affedersiniz? Duyuyor musun ama?
<laughs>
İşte biri
Tamam beyefendi, tamam.
Dinleyelim. Adamı dinleyelim. Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şu anda terk edilmiş bir eve geldik.
Bizim eve benziyor. Tamam, çekiyorum.
Evet arkadaşlar, burası terk edilmiş bir yer. Şimdi şuraya giriyoruz.
Gel gel gel.
Ses geldi. Tamam. Bakalım.
Ama ne çıkalım çıkalım.
Çıkalım buradan. Bir saniye. Önümü göremiyorum. Çok korktum şu anda. Gidelim. Dama neredesin?
Dayım gel.
Gidelim. Burası da terk edilmiş, gördün mü? Küçük bir penceresi var.
Çok eski bir ev bu.
Hiçbir tane ışık yok.